Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi arkadaşım bir video çekmek istiyordu ama ben istemiyordum. Ama haber olmadan şey yaptım şu anda. Neyse. Şimdi çek çekmek filan filan iste ay istemiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok komik olacak. Ne diyeceği hiç bilmiyorum ama. Hadi yaz, hadi yaz, hadi hadi yaz. Hadi hadi ha, yaz. Niye yaz? Ne zaman yazacaksın? Ya istemiyorsan çekme hala hala. Ya. Of. Ben ben bir tek senle senle konuşmak konuş konuşmak istiyorum. Konuşmak istiyorum. Ben bir tek sen istiyorum ya. Arkadaşlar gerçekten hiç bilmiyorum şu anda ne diyeceğini. Bir cevap yazar umarım kapatmaz umarım yüzümüze diye düşünüyorum. Ha, bir şey gönderdi.
Tamam konuşma. Konuşan o konuş diye konuş diye bir şey dedik mi sana Allah Allah.
Ya. Ya. Of. Ya bir tek bir tek konuşmak konuşmak istiyorum.
Konuşma bana ne ya? İlla sana konuş diye bir şey dedik mi? Allah Allah. Hani şey sürekli söyletip duruyorsun sürekli.
Neyse arkadaşlar, söylesem artık yüzümüzü kapatmadan. Yok ya, söylemeyeceğim, birazcık daha şey yapacağım. Daha demin bunu söylemedin ama. Söylemedin ama. Bir de aynı aynı
Bir de yalan söylüyor aptal. Ağzımı da bozuyorsun.
Of ya, gerçekten söyle.
Hem toz kapan standart başlayacak.
Ya sen git ya. Ama bu şakaydı. Bu şakaydı. Şakaydı. Şakaydı, videoya çektim. De o ya çektim. Çektim. Bir tek. Neyse. Bay bay arkadaşlar.